Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Granny'nin ikisini yani Granny Chapter two'yu oynuyoruz. Ben Granny'yi bitirememiştim. Biraz zorlanmıştım. Ama inşallah Granny Chapter two'yu bitire, bitire, bitireceğim. Bu sefer bitiremeyeceğim yüzde doksan. Ama neyse oynayacağım. Granny ikisi çıktı bu arada. Çıktı değil, bir yıldır var. Yaklaşık ikisi var. Üçü de çıkar mı bilmiyorum. Daha ona da üç yıl vardır. Neyse o zaman ben play diyorum. Ee, ne olsun? Medium olsun. Buradaki ayarlar güzel zaten. Hiç ellemiyorum. Evet. Loading. Birkaç kere denedim oyunu valla böyle içip girip çıktım. Bir şey denemedim yani kısacası. Buraya geçiyorum ben arkadaşlar. Siz çeviri falan yok yani oyunda, altyazı falan. Sesler var sadece biliyorsunuz. Zaten öyle yani. Evet. Day bir yani gün bir. Day bir gün bir demek. Oyunu bitiremeyeceğim. Öylesine oynuyorum ama elbet ki bir gün bitiririz diye umuyorum. Evet, uyandı bizim karakter. Granny Chapter two yani bunda iki kişi var bu arada arkadaşlar. Bir Grandpa, bir Granny. İkisi de var. Yani istediği ayarlardan yapabiliyorsunuz onu. Yani bakın bizim bu arada Grandpa'nın kendi oyunu da var ama Play Store'da yok. Update diye program diyeceksiniz, onu Google'da indirebilirsiniz. Bakın şu eğlenceyi biliyor musunuz? Şu eğlenceyi. İşte bizim burada bizi gebertiyorlar abi. Buraya koyuyorlar. Delik deşik ediyorlar. Bizi yalnız beni gördü abi. Beni gördü. Ben şöyle bir saklanayım. Grandpa, Granny görebilir. Grandpa sağır zaten. Abi yanında. Az da öldürebilir bizi bak. Ben dikkat etmem lazım. Az da öldürebilir bizi. Siktir git lan. Ne yapıyorsun sen? Çok korktum ya. Adam dibimizdeydi bizim. Fake atabiliyorlar ya bazen. Biraz bekleyeceğim o yüzden. Bu kadar zil çaldı bir de Granny Grandpa'nın sesine gidecek. Ha, böyle işte. Benim yanıma gelme de ne yaparsan yap. Bekleyeceğim işte. Ama neyse ölürsek ölelim. Böyle bakalım. Bizi kameradan görebiliyor bizim gencolar. Ana kamera gördü beni. Grandpa kameradan görebiliyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Büyük kapan koymuşlar abi. Granny Chapter two daha zor ha. Chapter two adı neyse. Chapter two adı. Telefon versiyondayız. Şu an bilgisayar versiyonunu oynuyorum arkadaşlar.
Piyano mu abi? Tamam. Ana bu ses duyar ha. Burada Granny'nin bebeği var. Biliyorsunuz. Ya eğil şuraya. Bu ne oluyor abi? Bunun için bir şey gerek var mı? Bunun ne olduğunu biliyorum. Aa, aradığımız şey burada abi. Çok güzel o zaman. Ma parça da buna benim ihtiyacım yok. Bir gün ne, bir güne değer mi olan? Bir güne değmez abi. Tabii bir güne değmez de. Çık hadi. Çok yavaş çıkıyorsun şurada. Kalkamıyorum ya. C ile mi kalkıyordu? Tamam. C ile kalkıyordu. C ile oturuyordu. Nişan alma yoktu galiba Granny'de. Diğer oyunlardan açmışım. Onu! Bak belanı seni. Granny de sesleri duyuyor. Klasik Granny. Abimiz. <laughs> Duyuyor diyorum ya. Onu. Yandık. Yandık. Granny geldi. Arkamdan ağzıma sıçtı. Her zamanki olduğu gibi. Gün iki. Ne yapıyoruz? Çok zor bir oyun. Granny gerçekten zor arkadaşlar. Klasik zor bir oyun. Yani o kadar her yerini göstermeye çalışacağım diye galiba öleceğiz abi ya. O kadar zor bir oyun ki. Denemenizi <laughs> tavsiye ederim. Burada aslı telefon oyunu zaten bu, biliyorsunuz. Şu gerizekalıyı vuralım da bu sesleri duyuyor. Gel. Gözleri kıpkırmızı lan. Son duanı et. Granny. İki dakika. Güzel. İki dakika bana yeter abi. Ar- arkamdan gelip bir geliyor bir, biri gidiyor abi ya. Biri geliyor biri gidiyor. Öbürü geliyor arkadaş yapıyor. Ne nesiniz siz ya? Nesiniz? O kadar da mı güçlü olursunuz? Geçemeyeceğimi biliyorum. İki kere deneyeceğim. Bir kere denemeyeceğim bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ne yaptı lan az önce kafasını döndü. Hava atarmış gibi. Lan lan ne hava atma söylüyor. Yine biz bir eğlencemiz. <laughs> Bizi delik deşik ediyorlar orada. Biliyoruz mu onu? Al şunu. Ben şu Granny'nin bir gidip onu geberteyim de. Öyle halledeyim işimi. Granny en gü... Son lanet lan. Dur lan dur. Grandpa zaten gelemez buraya. İnşallah bir yerden çıkmaz. Güzel çıkmadı. Bu bebeğin sesi mi?
Grandpa'nın sesi mi abi? Çok korkunç arkadaşlar. Grandpa geliyorsan gör beni, gör beni Grandpa. Gel Grandpa kardeş, gel gör beni. Lütfen gel de şuraya senin bir gör de seni şöyle bir ben tam da arkamdan geliyormuş ha gerizekalı. Ya öbürünü avlayacağım diye öleceğim yemin ediyorum. Grandpa nerede abi? Bizim Grandpa kardeş. Öldü mü kaldı mı? Grandpa kardeş. Ananı vurdum, ben tıkladım abi, ben tıkladım. Ben tıkladım. İşinize ben tıkladım. Ne kadar zor. Gerekirse üç kere deneyeceğim. Ne çabuk ölüyorum ya. Bu Granny, Granny zaten zordu. Granny Chapter two iyice zor abi. Hiçbir bilgim yok oyun hakkında. Dediğim gibi zaten ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci oyunumda anca bitirebilirim bunu. Yani dördüncü, beşinci bölümde anca final olur. Bitiremeyeceğim gibime geliyor. Ama dördüncü, beşinci oyunumda, beşinci oyunumda bitiririm. Bir dördüncü oyunumda bitiririm. Ee, ne, ne, nasıl? Ee, burada bizim Granny kardeş fotoğraf çekilmiş. Yaşlı karı zaten. Geber. Bir de senin karınla uğraşıyorum. <laughs> Karınla tövbesi. Senin kocanla uğraşıyoruz bir de. Ha, bir de sen eksiktin. Kilitleyeceksin. Ha, deden, dede var diye dede. O onun üzerinde. Bunlar çak, tak, çakal oldukları için her yeri kilitliyorlar abi. Bunlar tabii çakalın önde gideni zaten. İkisi de çakalın önde gideni. Eğileceğim, hepsini açmakla uğraşıyoruz bir de. Bak, arkadan efekt müzikleri de var. Beni korkutuyorsunuz Granny. Vallahi beni korkutuyorsunuz. Arkada efekt müzikleri de var. Korkuyoruz. Bu açılmıyor abi. Bunu bitirmeye çalışacağım dediğim gibi. Bu Granny Chapter two versiyonu. Bunu bitirmeye çalışacağım. Bitiremeyeceğim gibi geliyor. Etme. Biz I see you. Göremedim. <gasps> Yuh. Bu kadar da mı olur? Adam geldi arkamdan fake attı bana. Aslında biraz daha erken davransaydım ben onun şu anda ağzına sıçmıştım. O kadar kafa yorucu ki arkadaşlar. Çok zor yapmak. Bu arada bizim Grandpa kardeş nerede spamlanıyorsun? Grandpa kardeş lütfen söyle yerini. Nerede spamlanıyorsun? Söylemiyor ki abi nerede spamlandığını bilmiyorum. Granny'nin üstü katla spamlanıyor da Granny kardeş. Grandpa yani dedenin nerede spamlandığını bilmiyorum. Bu kadar korkunç olur mu bu oyun ya? Neyse. Gel lan. Sıkıyorsan gel lan. Sıkıyorsa gel lan.
Salak karı. Gel bakalım. Seni şöyle avlamak zorundayım. Hiç kusura bakma. Son duvar et. Tamam. Ver şunu. Elektrik böyle bir şey işte. Kendimizi yapıyorsun. Sen kendi yaptığını da öğren. Sopanı alabilseydim keşke. Bu, bu arada Granny'nin iki del versiyonu da var. iki del. iki del. Adı üstünde. iki del. Yani. Öyle. Dolabın içinden bir şey çıkar mı? Bu ne işe yarıyor abi? Arabayla kaçacağım da. Ben başka bir şey arıyorum. Şu dedenin üzerindeki anahtarı arıyorum abi. Onun nerede olduğunu bulursak. Bak nasıl ölmüş. Yazık ya. Ama ben bunu yapmak zorundaydım Granny. Siz Grandpa ile dede ile ben ne yapıyorsunuz? Ne aha. Oh. Bismillah. Ucuz atlattım senin yüzünden. Bak şu tipe bak. Grandpa'nın tipi bu şekilde arkadaşlar. Tipi böyle. Grandpa'nın tipi böyle. Senin kafanı be. Ee, bu nereye açıyor? Kamera odasını açıyor herhalde. Hala Granny kardeşin cesedi burada mı? Değilmiş. Ben kamera odasına gireyim de kamera odasına. Ha, bunlar açılmış, güzel. Oo. Buradan kameraya bakabiliyor Grandpa. Bunun teknolojisi bayağı bir iyi arkadaşlar. Bayağı bir teknolojisi ilerlemiş. Ama buraya gelemiyor herhalde bizim çakallar. Bizim gencolar buraya gelemiyor. Levye var. Levye mi açıyoruz buraya? Levyeyle mi açıyoruz? Zaten kaybedeceğim kesin. Yani bizim gencolar, yani Granny burada spamlanıyor bizim Granny. Kardeş. Benim ağzıma. Oo. Neredesin Granny? İki kere deneyeceğim. Bu ne abi? Granny her an spamlanabilir. Granny her an spamlanabilir. Her yerde tablolar, mablolar. Granny her an spamlanır de dediğim de dediğim gibi. Her an spamlanabilir o çakallar, bizim çakallar. Yalnız ben şeyi orada unuttum. Bir de bu eksikti abi. Ha, merdiven falan var. Granny ikisi Chapter iki versiyonu bayağı bir ilerlemiş arkadaşlar. Bayağı bir ileride. Bunun, bunun burayla alakalı olduğunu tahmin ediyorum. Kapı nasıl? Şurası nasıl açılıyor ya? Ben keklik gibi avlandım abi. Keklik gibi avlandım. Evet. Burası ne oluyor? Evet, haritayı ezberlettim size. O bana yetti zaten. Granny kardeş.
Hmm. Selamünaleyküm Granny kardeş. Bak. Sana vurduğum için özür dilerim. Bizim Grandpa kardeş de buradaydı. Bak Granny git. Gelme, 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 gelme. Allah'ın belası gelme. Gelme, gelme, gelme. Geliyor salak, gelme. Yaşlı karısı, kapıyı açmaman lazım. Öldük, son gündeyiz ya. <laughs> Granny ne yaptın? Neyse son güne geçtik abi. Bizi işte benim dediğim dediğim yer burası işte. Bizim burada ağzımıza sıçıyorlar. İki genco. Bakın yapmayın. Bak çok pişman oluyorsunuz. Tıklamayın oğlum, tıklamayın. Bakın dediğim gibi burada bizim bizim eğlencemiz bu işte. Bizim eğlencemiz değil, bu bizim acımız. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi bir daha oynayacağım. Bir kez daha oynamaya çalışacağım. Bakalım bu sefer geçebilecek miyim? Hiç sanmıyorum inşallah diyeceğim ama geçemeyeceğiz. Geç. Aslında izlesek miydi o, ki orayı ya? Zaman kaybı, boş verelim. Gün bir. Yine başladık ya. Öldük dirildik, öldük geri dirildik. Bizi orada kafamıza ittiler bizim korkunç grafikler, ölüler, her yerde cesetler. Yani aslında öyle de onlar arka plan şey biraz. Granny kanka. Uuu. Burayı neyle açıyor söyleyebilir misiniz arkadaşlar? Benim Genco, bizim Genco'lardan biri. Burada görebilir bizi. Bak. Burası işte. Burada benim şey yapmışlardı. Bu bölgeye girerim. Granny de... Bakın Granny bile buraya geliyormuş ha. Bakın. Bir de ben yerinde olsaydım şöyle ikisini sıkıştırsaydım. Şu an arka planı göremiyorduk orada. Yalnız bir genco gelip beni mahvedecek de. Beni öldürecek de. Oho daha çok var. Bizimkilerin işleri. Aa, bizim Granny'nin kardeşleri orada zaten. Bu ne, bu ne oluyor abi? Ya arkadaşlar bildiyseniz anahtarının yerlerini, anahtar nerede, bunların yerleri nerede, yerleri nereye koyuyorlar, nasıl hallediyor? Bilen arkadaşlarımız lütfen yorumlara yazsın. Bak gene geldi bak Granny. Bir de arkadan bakıyorsun, çok korkunç bir insansın. Gün iki. O kadar siz ayrı değil delisiniz tabi. Evet yine uyandık her zamanki gibi. Uyandık abi. Ne olacak? Ne olacak?
Gidelim. Bakalım burada. Ah. Ben Granny olsaydım direkt keserdim. Soru soramadım. Bakın böyle yapıyorlar işte. Bir daha son kez göstertiyorum. Ve bir kere daha göstereyim hadi görmeyenler için. Son kere daha göstereceğim. Bizi böyle öldürüyorlar.
I see you.
Tamam. Abi bir de sen eksiktin lan. Beni kapıda sıkıştırıyorsunuz. Beni kapıda. Evet arkadaşlar, ikinci bölümde geçmeye çalışacağım ama sizin yorumlarınız, anahtarlar nerede? Bu anahtarları nereye koyuyorlar? Lütfen yorumlarda yazın diye söylüyorum. Lütfen yorumlara yazın. Anahtarların yeri nerede? Oyunu bilenler yazsın lütfen. Ve abone olmayı ve like atmayı da unutmayın diyorum. Bunu da hatırlatıyorum. Hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada sizden tam yirmi like bekliyorum. Atarsınız. Atarsınız arkadaşlar. Güveniyorum. Ee, buraları biliyoruz zaten. Ah. Bir de burada çıkıyorsun ha. En korkunç olan oyunlardan birisi. Granny'nin en korkunç oyunlarından bir tanesi herhalde bu. Çok korkunç bir oyun arkadaşlar. Artı on sekiz bine. Ah, burada ne iş? Bak burada da buraya göster, size göstermek için ölüyorum. Böyle ya. Geliyor bizi yiyor böyle. Ağzını atıyor. Aslında canlanmaması lazım. Nasıl canlanıyor ya? Granny'ni al. Yedim bunu, iyileştir diyor galiba. Sonunda da öldürüyorlar. Hak ettin artık. Ne davranıyorsun bizim evimizde diyorlar galiba. Yuh. Dördüncü güne geçtik. Zaten öleceğim. yirmi dakika falan oldu herhalde arkadaşlar. yirmi dakika oldu. Her yerimiz kan içinde abi. Her yerimiz kan içinde oldu. Cesetler dolu. Biz de o cesetlerin arasına gireceğiz. Ama inşallah girmem. Granny nerede spawnlanıyor da? Biliyorum da tahmin ettim sadece. Çünkü oraya çıkıyordu. Oyunla ilgili bildiklerinizi yazın arkadaşlar. Televizyon izliyorlar. Televizyon bile var oyunda ya. Grandpa kardeş burada mısın? Arkadan gelmezse bizim kekolar. Bilerek avlandım çünkü arkadaşlar zaten bitiremeyeceğim. Bilerek avlandım. Geldi bizim üzerimize tak sopayla vurdu. Ne yapabilir ki zaten? beş The Last Day. The Last Day'e geçtik. Şerefsizler. Biz iki. Ben onlara hesap sorarım ama ya. Ben onları bir yok edeceğim. Bir gün gelecek. Bunun oyunun hilesini açacağım. Görecekler onlar. Son gündeyim. Gideyim yakalanayım bir kişiye de. Evet. Klasik her şey aynı. Aslında mutfağa hiç bakmadım ha. Mutfakta bir şey çıkmadı.
Radyo. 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 Arkadaşlar bence ben pratik modu alayım diğer videoda. Yani diğer ki Granny videosunda. Evet. Ha biz bu sefer ölümler de değişik üç dört tane ölüm çeşidi var. Şimdi bizi ne yapıyorlar? Bu kez bizi nasıl öldüreceksiniz diyor bize. Yapmayın bak. Pişman olursunuz. Game over. Birazdan videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet. Game over olduk yine. Her zamanki bitiremedim. Evet arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum. Halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizden yirmi like bekliyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.